Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu gök küresi maketini inşa etmeye devam edelim. Şimdi YouTube biliyorsunuz kendi yapay zekasıyla ve yapay zekanın bugün vardığı noktayı biz faniler pek bilemiyoruz. Nasıl işliyorsa artık o yapay zeka bu filmin içerisinden bir kareyi temsilen, filmin bütününü temsilen alarak seçiyor ve kendisi onu sunuyor. Eğer siz bir iradi seçimle o filme bir görsel kapak olacak bir resmi kendiniz yüklemezseniz YouTube'un yapay zekalı algoritması bunu yapıyor. Şimdi bunu biliyoruz. İkinci bildiğim de şu. Şimdi az evvel şu filmi ben yüklediğimde YouTube'un sitesine adeta pişmiş bir yemek olarak sunduğumda şimdi onun sunumu benim zannettiğimden farklı oldu. Çünkü YouTube'un algoritması öyle bir görüntü karesini yakalayıp seçip kapak fotoğrafı yapmış ki benim şu elimde tuttuğum yarım küre sanki bir tam küreymiş gibi bir izlenim hasıl oluyor. Yani benim YouTube'a sunduğumdan fazlasını YouTube belki de kendi menfaatleri doğrultusunda biraz daha şartları iyileştirerek sunmuş. Halbuki benim elimdeki yarım küredir. O bunu bütün elimde sanki şöyle bir bütün küreyi tutarmışçasına ve sanki çok dünya çapında ünlü bir bilgin veya bir astronom izlenimi verircesine beni aslında olmadığım bir şekilde pazarlamış adeta. Benim imajımı diyelim. Ha, bunu niçin öyle pazarlamış bilmiyorum ama yapay zeka demek ki bu pazarlama işlerinden de anlamaya başladı ve benim bu kanalım reklam aldıkça, YouTube para kazandıkça bundan benim bir burada enformasyon malı olarak sunduğum şeylerin rağbet görmesi istenmiş olabilir. Yapay zeka da buna yönelik çalıştırılmış olabilir. Dolayısıyla ben burada aslında reel olarak yaptığım işin veya faaliyetin ötesinde bir imajla taltif edilmiş oluyorum. Bunu da matematikle biliyorum. Şimdi bu bir yarım küredir. Ben bunu işliyorum. Halbuki filmin kapağında bir tam küre. Benim sanki böyle elimde dolu dolu tutuyormuşçasına betimlemiş. Bakınız, bu da ilginç bir husus. Bu Yani neticede yapay zekada bir insan icadı. Şey olarak insanın ve insanların düzenlerinin menfaatleri doğrultusunda işletiliyor demek ki. Şimdi YouTube ile benim burada güya bir menfaat birliğim varsa ya YouTube'un benden bir menfaati varsa yapay zekayı o menfaati ilerletecek tarzda işletiyor. Yok eğer öyle bir menfaati yoksa orada olmaz mesela. Yapay zeka gibi bir şeyi böyle bir programa katmaz mesela. Şimdi ilginçtir. Dünyanın işleyişi nasılsa, insanlığın düzeninin işleyişi nasılsa belli ki yapay zekanın işleyişi de ona uygun oluyor. Şimdi şuradaki felsefi mütalalarımızdan sonra, ha bu arada şey diyelim, Sokrat'ın meşhur bir diyaloğunda Sokrat'a diyorlar ki sen hakikat diyorsun, doğru diyorsun ama doğru denilen şey aslında güçlünün işine gelendir. Nesnel bir hakikat yoktur. Doğru denilen şey güçlülerin işine gelen seçilmiş doğrulardır şeyinde bir şey söylüyor. Sokrat'ın diyalogta sohbet ettiği kişisi. Doğru güçlünün işine gelendir. Şimdi Sokrat da onu olmayana ergitmek için bu fikri bir <laughs> demagojiye başvurarak <clears throat> Sokrat demagoji yapar mı? Yapar. Şimdi şöyle bir şey vardı galiba orada. O dönemdeki bir pehlivanın güçlü olduğunu öncelikle herkesin bildiği bir pehlivan varmış o Atina'da. Onun güçlü olduğunu önce ispatlayarak ondan sonra şöyle bir soru soruyor. Madem doğru <laughs> güçlünün işine gelendir, o zaman güçlü falanca pehlivan filancanın işine gelendir. Böyle saçma sapan şey olur mu? Diyerek bir demagojiyle doğru güçlünün işine gelendir önermesini olmayana ergitmeye, yani abese irca etmeye çalışıyor. Şimdi ben bu tür mantık safsatalarını bilmiyorum ama şu anda gözlemleyerek bildiğim şey bu. Yani YouTube'un benden bir menfaati var belli ki. Ha benim cebime para girmiyor. Ben bundan para kazanmıyorum ama bu kadar reklam alıyor. Şimdi reklamdan YouTube para kazanıyorsa ya da faaliyetlerini sürdürmesine yetecek kadar para kazanıyorsa, kendi mevcudiyetini sürdürmesine kadar yetecek kadar bile para kazanıyorsa, o da bir menfaatse onu sağlıyor bu. Şimdi dolayısıyla benim buradaki faaliyetlerimin bir misli arttırılması onun işine gelir. Şimdi o zaman ben burada aslında reel olarak yarım küreyle uğraşan bir kişi olarak Beni YouTube izleyenine pazarladığında bir görüntü olarak beni bir bütün küre, tam bir küreyle uğraşan bir oturaklı bir astronom imajıyla çizmesi ve öyle bir imajı verecek. Bakın o nasıl yapıyor bilmiyorum. Öyle bir imajı verecek. Fotoğrafı oradan filmin içerisinden yapay zekalı algoritmasıyla ayırıp bu filme kapak yapmayı biliyor. Çünkü herhalde menfaati öyle gerektirdiği için yapay zekayı da o şekilde çalıştırıyorlar. Neyse, gelelim şimdi buraya. <laughs> Şimdi boylamları nasıl tarif edeceğiz? Şimdi evvela hayatta en önemli şeylerden birinin ip olduğunu düşünelim. Burada yünden bir ipimiz var. Şimdi o ipi bu amaçla istihdam etme niyetindeyim. Yalnız şöyle bir mesele var. Bu biraz esneyebilir. Bunun bir esneme toleransı vardır. Dolayısıyla gergin vaziyetindeyken ve gevşek vaziyetindeyken ölçü farklılaşabilir. Onun için itinalı işlemek lazım. Bir miktar esneme toleransı olan malzemedir bu. Şimdi öncelikle şunu şuradaki masada bir ayarlayayım. Bir de aslında bu ipin diyelim, bir tanesi belki yetebilir. İpin burada sabit durmasını sağlamak için ipi bir yere sabitlemek gerekir. Bu durumda onu da herhalde en kolay bir şekilde yapışkan bantla yaparız diye düşünüyorum. Ben yapışkan bantı evvela hazırlayıp şuraya ucu kayboldu.
Ucu kayboldu. Neyse. Bunu bırakalım da şurada bir tanesini idare edelim. Biraz iktisatlı kullanırsak herhalde. Evet, şimdi bu ipi tabii yumak halinde kullanamayız. İpi keseceğiz ama ne kadar keseceğimizi ölçerek kesmek lazım. Ben ipi de fazla harcamak istemiyorum. Ölçelim önce. Gerektiğinden fazla da kesmeyelim. Şimdi şu işlemlerin hepsinin şeffaf olarak kaydedilmesini istiyorum. Şu yumağımız. Şimdi 0 derece doğu noktasına bunu belki de yapıştırırken <clears throat> bunu küre üzerindeki bir satıra yapıştırmak doğru olmaz. Çünkü bant şuradaki mürekkebi bozar. Onun için belki de ipi öyle bir yapıştırmak lazım ki hem o boylamı tarif etsin hem de yapıştığı konum masada veya kağıdın üzerinde bir konum olsun. Şeyi bozmasın, ölçüyü bozmasın.
Şimdi aslında burada kullandığımız ip esneme toleransı olmayan bir sicim olsa, bildiğimiz sicimler daha işliyor ama öyle bir şey elimizde yok. Daha ölçüyü daha tutarlı olarak alabilirdik. Neyse. Evet. Zannedersem bu biraz daha sonra olacak. Heh. Lakin bu haliyle biz cetvelle bu ipi ölçemeyiz. Şimdi bu besbelli bizim buradan aldığımız ölçülerle şu noktanın ve şu noktanın yayın uç noktalarını temsil ettiği fikriyle oraları önce bir işaretleyelim. Şundan işaretleyelim onları da. Burası sanki kutup noktası gibi.
Ama şimdi de bu işaretler bantın üzerinde çıktı. Bu meseleyi halletmek lazım. Evet, bence oldu bu. Şimdi şu ipi buradan kaldıralım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ve daha önce de kimse bana bunu öğretmedi. Dolayısıyla bir usul icat etmem gerekiyor. Artık o usul icat edilir mi edilmez mi bilmiyorum. Biraz deneme yanılma yöntemiyle gitmek mecburiyetindeyim. Şimdi bir ucu şurada. Kutup noktasının işareti batı noktası. 3 noktayı işaretledik. Şimdi fazlasını keseceğim çünkü idaresi zor oluyor. Bunu çıkarıp ayırıyorum bir kenara.
Bizim işleyeceğimiz ipimiz bu. Şimdi lakin hangi gerginlikte olacak? Onu bir düşünmek lazım. Şimdi bunu ölçmek için kareli kağıdın üzerinde gergin vaziyete getirip yine bir tespit yapmam lazım. Ve kareli kağıt üzerinde gergin vaziyetinde tespit edildiğinde ve sabit durduğunda cetvel ölçerek evvelce bahsettiğim taksimatları yapmam gerekiyor. Şimdi şuraya getirdik. Yine bu sabitlemek için seloteyp gerekiyor. Onu da şöyle iktisatlı kullanalım. Fazla zaten. Aa, bozuldu şimdi burası da. Bozuldu burası. Bu ip hiç uygun değil. Neyse. Acemiliğimize geldi. Bozuldu burası.
Kutup noktası, orada orta noktası. Şurası doğu, şurası batı.